Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hepimizin heyecanla beklediği Survivor 2021'de yarışacak yarışmacılar belli olmaya başlamıştı. Hayrettin, Barış Özbek, Batuhan Karacakaya, Cemal Hünal, Öykü Çelik gibi isimlerin kesinleştiği yarışma için verilen tarih 2 Ocak Cumartesiydi. Ama gelen haberlere göre yayın tarihi ertelendi. 2 Ocak'ta başlaması düşünülen yarışma 9 Ocak Cumartesi günü başlayacak arkadaşlar. Dediğim gibi 9 Ocak Cumartesi günü başlayacak. Survivor'ı izlemeyi düşünenler videoya like atsınlar. İzlemeyecek olan, izlemeyi düşünmeyen arkadaşlarım ise dislike atsınlar. Bakalım kaç kişi Survivor'ı izlemeyi düşünüyor? Survivor'la ilgili düşüncelerinizi de aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepiniz kendinize cici bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.